İlk önce ben döndüreceğim. Harika, bir sürü farklı dondurma. Bu sadece hayal edebildiğiniz bir şey. Kate, şimdi döndürme sırası sende. Başım dönüyor galiba. Orada ne düştü? Hayır. Benim suçum neydi? Biberler çok acılar ama. Lezzetli bir pastayı bile tadamayacağım.
Awesome!
Evet, biberli kekin gittikçe daha tehlikeli görünüyor. Ama dondurma pastayı sadece süsleyecek. Çünkü parlak, güzel ve çok lezzetli.
Awesome!
Pastayı nasıl daha da güzelleştireceğimi biliyorum. En tepeye bir kek inşa edeceğim. Dondurmam tam da kovada. Ayrıca pastayı daha da yükseltmek harika olur. Örneğin dondurma toplarının yardımıyla.
Awesome!
Vay be, ne kadar uzun. Ne kadar lezzetli olduğunu henüz bilmiyorsun. Şimdi bir parça deneyeceğim ve her şeyi ayrıntılı olarak anlatacağım. Bu harika. Düşündüğüm gibi çok lezzetli. Kate, belki sen de denemek istersin. Tabii istiyorum. İster misin ama almayacaksın. Böyle büyük bir biberli pasta senin beklerken neden benim pastama ihtiyacın olsun ki? Hadi başla. Umarım birkaç ısırıktan sonra burada yangın çıkarmam. Bol şans dileyin. Ağzım yanıyor, korkunç. Bir daha ağzımdan bir ısırık almayacağım. Bu gerçek bir işkence. Öyle mi? O zaman ceza çarkına başvurmamız gerekecek. Bakalım senin için ne ceza olacak? Tabasco. Yani pastanı daha da acı hale getirmem gerekecek. Ve bu konuda tabasco sosu bana yardımcı olacak. Ne yapıyorsun? Dur. Şimdi maviden kırmızıya döndü. Ne korkunç. Şimdi kesinlikle yanacağım. Eğer burada bir yangın çıkarsa o senin sorumluluğunda Tom. Ne kadar acı. Ağzımı bile hissetmiyorum. Ayrıca kulaklarından da buhar çıkıyor. Of of, sanırım uçtum. Nereye? Pastayı kim bitirecek? Görünüşe göre bu sefer tekerleği kendimiz durdurmamız gerekiyor. Bunu gözlerimiz kapalıyken yapacağım. Bu da ne böyle? Mayonez ve turşu mu? Salata yapmayı planlamıyorum ki. Beklemek zorundayız. Kesinlikle şanslı olmalıyım. Bu hiç adil değil. Tekrar oynamalıyız.
No.
Her şey çok dürüst. Ve eğer hile yaparsan ceza çarkını almak zorunda kalacağım. Peki çikolatam nerede? Nutella'ya ve Bueno'ya ayrılırım. Gördüğüm en yüksek kalori burgeri pişirmem gerekecek. Mayonez çok kötü. Sanki sadece yağdan yapılmış.
Ama Nutella süper resmen. Onu sürekli yerdim. Pastanın üzerine mayonezi nasıl sıkacağım? O kadar kalın ki. Bu onun çok şişman olduğu bir kez daha kanıtlıyor.
Awesome!
Var bir fikrim. Nutella da çok. Bu yüzden macun yapar kimi yaptığı gibi çalışacağım. Sadece pastayı çikolatalı makarnaya doldurmamız gerekiyor. Belki de hayatımın en lezzetli çikolatası budur.
Okay.
Şimdi sadece pastayı pastanın üzerine bir rulo ile dağıtmak kaldı. Böylece eşit derecede lezzetli olacak. Ben de denemeliyim.
Uh-oh.
Oo, şimdi yüzüm tamamen çikolatalı. Ve bu harika. En azından bir yerlerde lezzetli bir şey deneyeceğim. Aptal mayonez hala dökülmüyor. Hadi. Nihayet. Ama bu sadece iğrenç görünüyor.
Bingo!
Pastamla bir şeyler yanlış. Belki de yeterince düz değil. Tekrar kontrol etmeliyim. Bu arada ben de ruloyu ödünç alacağım ve mayonezleri her yere dağıtacağım. Neyin yanlış olduğunu anladım. Yukarıdan biraz daha da şey yapmak gerekiyor.
Really?
Bu ne? Bu nereden geldi? Mayonez mi? Kate, sanırım bunun kimin suçlu olduğunu biliyorum. Pastamı mahvettin. Kafamızı neden koluma alıyordun? Beni nasıl rahatsız edeceğini bileceksin. Çıkarmama yardım et. Yok fazladan zamanım. Hala pastanın üzerine çikolata koymam gerekiyor. Bu arada bu çok sorumlu bir iş. Mükemmel oldu. Peki ben ne yapacağım bunlarla? Bu artık daha zor. Özellikle de elim onun içinde olduğunda. Bak nasıl bir pastam oldu. Çok çikolatalı ve çok büyük. Ben de öylesini istiyorum. En azından denememe izin verir misin? Ben de sana pastamı ısmarlayacağım. Senin mi? Çok çirkin görünüyor. Hayır, benim çikolatalı mucizem bana yeter. Ne kadar lezzetli. Millet, herkese böyle bir pastayı denemenizi tavsiye ederim. Bu tarif edilemez bir his. Ben de denemek istiyorum. Sanırım bu kadar heyecanlanmayacağım. Yüzünü görmeliydin. Berbat bir pastam var. Bu sefer bana ne düşecek? Vay canına, pamuk şeker. Harika. Umarım benim için de lezzetli bir şeyler olur. What? Of ya, sadece küçük mumlar.
Bunlar yemen gereken mumlar. Buna bakıp çok güleceğim. Ama benim bir sürü pamuk şekerim var. Sadece yemek yemekle kalmaz, aynı zamanda ondan gerçek bıyıklar da yapabiliriz. Ve sadece bıyık değil, sakal da. Şimdi ben korsanım. Yine de pamuk şeker harika bir şey. Lezzetli ve çok kullanışlı. Haklısın. Ayrıca ben de pamuk şeker istiyorum. Umarım senin için sakıncası yok. Gerçekten çok lezzetli.
Awesome!
Lezzetli mi? Bunu nasıl cüret edersin? Tüm pamuğumu geri ver. Ona dokunmana izin vermedim.
Hey!
Şu an pastayı süsleyeceğim. Her milimetrik pamuk yünü benim için çok önemli. Ve pamuktan çok güzel figürler yapabilirsiniz. Tavşanlar ve hatta bir ördek bile. Lezzetli ve büyük pastamda çok havalı görünecekler. Şimdi bu mucizeyi deneme zamanı. Çok lezzetli, düşündüğüm gibi. Mumlarla yapılan pasta tabii harika da ama nasıl yiyeceğim? Onları sadece üflemem gerekiyor. Ama bu çok havalı görünüyor, itiraf etmeliyim. Haklısın. Kek harika oldu. Şimdi mumları yakmanın zamanı geldi. Daha da havalı olması için. Şimdi her şeyi havaya uçurabilirsiniz. Bu komik mi? Alarm senin yüzünden çaldı. Şimdi hepimiz ıslanacağız. Ben ne yaptım hiçbir şey göremiyorum. Aptal su. Tom, bunların hepsi senin yüzünden. En azından pastanın zarar görmemesi iyi bir şey. Benimki yararlandı. Yine de hala inanılmaz derecede lezzetli.
Awesome!
Benim de deneme zamanım geldi. Tabii ki mumu hissediyorum ama pasta hala harika. Sevindim.
Yes!
Vay canına. Barbara bütün bir tabak patlamış mısıra sahip olduğu için çok şanslı. Ama onu üzülmüyor. Ama Julie'nin şansı yaver gitmedi. Sadece bir şey. Julie başla. Ben de tam bir fikrim var. Cımbızlarım nerede?
Come on!
Tam gereken. Çok hızlı ve lezzetli oldu. Harika. Sıradaki benim. Şimdi patlamış mısırı çabucak pişireceğim. Vay canına Nick. Şef olarak çalıştığını söylememiştin. Alın, yazın. Bir tava alıyoruz ve içine patlamış mısır taneleri döküyoruz ve birkaç dakikadan sonra tadını çıkarıyoruz. Vay canına, bu ne patlama? Vay canına Nick. Bu gerçekten patlayıcı bir reçete.
Oh.
Patlamış mısır yapmak için kendi yöntemim var. Kola tabasco sosuyla karıştırıyoruz ve en iyi arkadaşınıza veriyorsunuz.
Ne oldu? Neden böyle acı? Aa! Tam gereken teşekkürler Nick. Sıcak sıcak. Ne kadar lezzetli. Barbara ve Nick'te kaç tane jelibon göz var? Ama Jude'da sadece bir tane. Çok az. Evet ezik. Nick eğer fark etmediysen Julie'nin şaka yapma havasında olmadığı anlamına geliyor. Neden vuruyorsunuz hemen? Nick yine neyin peşindesin? Gözüne ketçap sıkmak mı? Vay canına, çok korkunç. Julie istersen gözünü yiyebilirsin. Ne? Bu gerçekten mi senin gözün? Evet al şunu. Aa, benden uzak dur. Barbara dikkat et, Nick'in gözünü yedin. Onu yapma. Seni kurtaracağım. Sabahları canlandırıcı bir fincan kahve. Bu ne? Göz mü? Aa! Sizler çok şakacısınız. Şimdi benim sıram. Ne kadar lezzetli. Onları sonsuza kadar yemeye hazırım. Vay canına, ne bu işte? Benim sıram. Turbo modunu çalıştırıyorum. Vay canına. Nick her şeyi bir kere de yedin. Belki paylaşabilirdin kızlarla. Çok açlar. Tanecik lütfen. Hayır benim. Nick bir seferde bu kadar çok şeker göz yemelisin. Çok geç. Artık kızların tüm şakalarını görebileceksin. Ay, o kadar yiyemeyeceğim. Onları benden uzak tutun. Bir tane mi? Bununla başa çıkabilirim. Em, bu ne? Çocuklar toplanın. Siz halledebileceksiniz. Ben başlıyorum. Barbara bu tohum. Onu yememelisin. Onu içmelisin. Dikkat et. Barbara bak nereye atıyorsun? Şimdi seni geberteceğim. Şimdi büyü. Neden büyümüyor? Barbara biraz beklememiz gerekiyor. Büyümesi için biraz zaman ver. Ben başlıyorum. Önemli olan tadı hissetmemek için çabucak yemek. Ay, ne iğrenç bir şey. Acilen bu korkunç tadı kesmem gerekiyor. Tam o gereken. Ödünç alacağım. Acilen çiçeğimi sulamam gerekiyor. Deprem! Saklanıyoruz. Korkmayın, bu sadece Barbara'nın tohumları. Şimdi Barbara'nın kendi brokolisi var. Aha. İğrenç bir şey. Brokoliden nefret ederim. Korkunç. Barbara'ya yıkanmalısın. Sen de brokoli yemelisin. Hayır, brokoli olmaz. Yine de onlardan nasıl kurtulacağıma dair bir fikrim var. Bakın orada bir ahtapot var. Julie er ya da geç tüm dolandırıcıların cezalandıracağını biliyorsun. Özellikle Nick bunu senin için hazırladı bile. Hmm, lezzetliydi. Bir daha ye.
Hayır, bu iğrenç. Bir dahaki sefere hile yapmayacaksın. Vay canına, patates kızartması. Tüm çocuklar çok heyecanlı. Sonuçta çok lezzetli. Gerçi hayır. Julie biraz şanssız. Sadece küçük bir patatesi var. Hmm, ne kadar lezzetli. Ama çok az. Daha fazlasını istiyorum. Şimdi sıra bende.
Hey!
Barbara, bana birkaç patates versene. Ne? En azından bir patates kızartması. Tabii al. Tut. Aha, inandın mı? Of, bekle sen. Bunu sana hatırlatacağım. Julie, Barbara'nın ketçapını yapmak korkunç derecede baharatlı yapmak çok acımasız. Ay sıcak, acı. Benim suçum ne? Çok iyi. Aa! Barbara, hemen sakinleşmen gerekiyor. Ama ketçapla değil. İyiyim. Tamam. Bana yeterince ketçap var. Nick, patatesine dikkat et, yoksa sende kalmayacak. Ne? Hmm, çok lezzetli. Teşekkürler Nick. Tüm patatesleri yedin. Al bakalım. Nick, üzülme, bir dahaki sefere daha dikkatli olacaksın. Vay canına, büyük bir paket Pringles. İşte Nick bu kadar şanslı. Barbara'nın bir piramidi var. Bu harika. Jolie'nin sadece bir tanesi var ve o çok küçük. Şimdi bunu düzelteceğiz.
Okay.
Böyle daha iyi. Hmm, ne kadar lezzetli. Nick, neden dondun? Senin sıran. Ne? Açılmıyorlar. Dikkatli olun, dişlerinizi kırmayın. Görünüşe göre Pringles'ı almayacaksın. Bu durumlar için testlerim var. Dikkatli ol. Sadece birkaç kesik ve o açık.
What?
Bakın. Nick, ağzını aç. Böylece Pringles sana uçuyor. Sonunda nefis. Dikkat et Nick, hayır. Ay. Nick, iyi misin? Görünüşe göre hayır. Şimdi en lezzetli cipsleri yemeye başlamayacağım. Vay canına, Barbara ne işte ama? Dikkat et, nereye attığına bak. Hmm, ne kadar lezzetli. Neyi kaçırdım?
Nick masanın altında kal. Burada Barbara bomba yapıyor. Julie eğil. Bunu ikinci kez yapmayacağım. Vay canına, sen hazırlandın ama Nick değil. Çok dinçal gidiyor. Dikkat edin. Barbara kuleyi daha iyi tut. Aha! İşe yaradı. Ne oldu? Julie yine sadece bir şey için şanslısın.
No!
Nick yine aksine bir tabak dolusu Skittles var. Vay canına, Barbara'da bir sürü var. Tüm renklerde. Sadece bir tane ve çok küçük. Sessiz olun, bir fikrim var. Julie bunun işe yarayacağından emin değilim ama deneyebilirsin. Vay canına, işte bu harika. Ne kadar iyi.
Awesome!
Vay canına. Hmm, ne kadar lezzetli. Sonsuza dek tek başıma Skittles yemeye hazırım. Vay canına, harika. Nick senin sıran. Nasıl yapabileceğime bakın. Vay canına, senin sürprizlerle dolusun ama biraz daha pratik yapmalısın. Hayır, Skittles'ım. Gerçi kimin daha çok Skittles olduğunu biliyorum. Nick, Barbara'nın senin fikrinden hoşlanacağını sanmıyorum. Önemli olan fark etmemesi. Ellerini çek. Hepsi benim. Hangi zevkten başlasam? Bundan mı bundan mı? Yok, bundan istiyorum. Karar veremiyorum, çok zor. Buldum. Bu ne? Rengi seçmeye yardımcı olacak bir piyango. Açıyoruz. Buraya gel. Tam gereken. Yeşil. Onunla başlayacağım.
Okay.
Hmm, ne kadar lezzetli. Skittles'a bayılıyorum. Her zevki ve her tadı denemek istiyorum. Acaba ne var? Bu ne? Vay canına. Vay! Bu dev bir Skittles şekeri. Vay canına, ne kadar büyük ve muhtemelen inanılmaz derecede lezzetli. Bu doğru. Çok lezzetli. Vay canına, sürpriz var içinde. Kızlar ellerinizi getirin. Vay canına Twix, bu çok lezzetli.
What? Okay.
Çocuklar zaten meydan okumaya başlamak için sabırsızlanıyorlar. Önce ben. Dikkatli olabilir misiniz? Bir fikrim var. Aa! Merhamet et. Julie dikkatli ol. Burada her şeyi keseceksin. Hazır. Ops.
Hmm, ne kadar lezzetli. Onları sonsuza dek yiyebilirim. Julie sen çok pissin. Hemen yıkanman gerekiyor. Sırada benim. Vay canına, ambalajları çok çabuk çıkardın. Süper. Hmm, ne kadar lezzetli. Ama bir şeyler yetmiyor. Sıcak süt ihtiyacımız olan. Vay canına, bu gerçek bir çikolatalı smoothie.
Cool!
Mükemmel ikili. Şimdi ben.
Yes!
Vay canına, senin gerçek bir Twix değneğin var. Ve şimdi onu yeniden inşa edeceğim. İnşa malzemelerim nerede? Nutella ne gerekiyorsa. Twix'ten gerçek bir gökdelen inşa edeceğim.
Awesome!
Nick, kızları Twix çubuklarınla yalnız bırakmamalıydın. Aa, neler oluyor? Hayır. Nick, yaralanmadın mı? Ben kasktayım. Sanırım hepsini alacağım. Sipariş veriyorum.
What?
Aa, kapıyı çalıyorlar. Muhtemelen bir paket geldi. Tamamdır, kim var? Aa, kurye merhaba. İşte paketiniz, iyi günler. Aa, kocaman. Pekala, hadi açalım. Hadi şu eski şeyi atalım.
What?
Yardıma ihtiyacı var, hadi. Bunu birlikte yapalım. Ben de çöple ilgileneceğim. Onu kaldırmamız gerekiyor. Tahtalara ihtiyacımız olacak. Ve bu işte.
Okay.
Tamam, şimdi bunu böyle vuracağım. Profesyonelce yapacağım. Birkaç hareket ve hepsi hazır. Aa, elbiseme ne oldu? Benim pembe güzel elbisem. Turuncuya bayılırım. En sevdiğim renk mavidir ve tabii ki duvarları da mavi yapacağım. Bu çok güzel olacak. Her şeyi boyayacağım. Harika, muhteşem resmen. Boyayı da kaldıracağım. Burada yeterince yeşil renk yok. Yeşil duvarlara bayılıyorum. Ve daha parlak şeyler severim. Çok güzel. İşte böyle daha iyi. Hey, bunu neden yapıyorsun? Pembeyi kesinlikle çok severim. Ama bu duvarları biraz süslemem gerekiyor. İşte baksanıza, çok daha güzel oldu. Birazcık tararım. Böyle çok daha iyi olacak ve daha dikkatlice. Aa, bir şey damlıyor. Hmm, güzel turuncu renk muhteşem. Pekala kızlar, her şey hazır.
Uyuma vakti. Ay, çok sert. Başım döndü. Ah, ne yapsam? Aa, bir fikrim var. Biraz egzersiz yapalım. Sopayı da aldım. Pekala, geliyor musunuz? Ne var sende? İşte gelsene, üst kata yastıkları koymama yardım et. Neden olmasın ki? Ne yapacağımı biliyorum. Bu yastığı alacağım. Yakala. Harika. Teşekkürler. Evet, tam isabet. Ben de bu yastıkları istiyordum. Tamam, bir tane daha. Harikadır. Birisi de eksik. İşte burada. Al şunu. Nerede? Yakaladım. Aa, hayır, kabul ediyorum. Yanlış yaptım.
What?
Bu ne böyle? Bu benim biyoloji ders kitabım. Üzgünüm. Lütfen, istemedim. Bu benim suçum değil ama ben şimdi gitsin. Aa, ne oldu? Bu ne böyle? İlginç bir kutu. Bunu açmam gerekiyor. Ama önce yatağıma koyacağım ki kimse fark etmesin. Orada çok ilginç bir şey var kesin. Vay canına, güzellik. Basketbola bayılırım. Basketbol ve spor benim en sevdiğim şeyler. Bakalım başka ne var? Evet, bununla da süsleyebiliriz odamı. Halter müthiş. Onsuz ne yaparım? Aa, buldum. Buraya asacağım ve en sevdiğim dumbbell'ları üzerine takacağım. İşte böyle. Ben güçlüyüm. Bu çok güzel. O süsledi odasını ben de istiyorum. Mavi kutuda ne var? Aa, evet, kitaplarım için güzel bir raf. Evet, böyle sanat, astronomi ve Japonca ders kitaplarımı buraya koyacağım. Ve tabii ki ampulleri de asacağım. Yoksa nasıl okurum? Karanlıkta okumayı sevmiyorum. Ve gözlerim yoruluyor. Aa, en sevdiğim oyuncak. İşte yastıklara ihtiyacım olmalı. Tamamdır. Ve burada coğrafi harita olacak. Onu buraya yapıştıracağım. Muhteşem. Çok iyi. Uyuyabiliriz artık.
What?
Güzellik yapmalıyız. Peki ya bende ne var? Tabii ki burada yeterince mücevher yok. Eğlenebilmem için böyle figür şişireceğim. Ay ya öldüm, nefes alamıyorum.
What?
<laughs> Ona ne yapıyor ya? Sonunda muhteşem pembe flamingomu şişirdim. Ayrıca pembe yastık da var. Çok havalı olacak. Başka ne var? Kelebekler ve parlıyorlar. Müthiş. Ayrıca kalpleri de yapıştıracağım. Çok romantik. Şimdi burası çok eğlenceli, yumuşak ve rahat.
Hmm, bakın harika iş çıkardınız. Bakalım yeşil kutumda ne var?
Let's go!
Hmm, ilginç bir şey. Hepsini böyle yapıştıracağım. Aa, bunlar da odam için mükemmel. Süper, buraya asacağım. Burada raf da olmalı. Lav lambası harika. Koyu yeşil yastıklar yatağıma stil katacak. Sadece muhteşem. Ben bir şeyler yemek istiyorum. Buldum. Sipariş edeceğim tabii ki McDonald's'tan.
Yummy.
Aa, geldi bile. Çok güzel. Merhaba. Siparişim için teşekkürler. Hoşça kalın. Muhteşem. Sonunda yiyeceğim. Ne var burada? Aa, kirazlı turta ve kek. Çok lezzetli bir şeysin, yiyeceğim. Yeşil benim rengim. Çabuk buraya ver.
No! Come on!
Tamamdır. Of ya. Tamam neyse, bakalım başka ne var? Hamburger mavi pakette. Onu istiyorum.
What?
Hey, bu benim için. Onu bana ver mavi. Harika. Ay, salatalı çörek en sevdiğim. Tamamdır. Of ya, ben ne yiyeceğim? Aa, başka bir hamburger daha var. Harika. Ay, görmese sessizce yiyeceğim. Hayır, gördü. Al, tamamdır. Of, kötü işte. <laughs> Ne kadar lezzetli. Tam da acıkmıştım. Burada bir şey kaldı mı artık ya? Siparişimden bir şey kalmadı. Nasıl oldu ya böyle?
What?
Aa, hadi sallayalım. İşte vay. Peki ne yiyeceğim? Sos mu?
Hmm.
Dünyadaki en lezzetli yemek değil. Ama neyse, tadına bakalım. Yani fena değil. Böyle yiyeceğiz işte. Ya ne yapacağım? Bu değil, bu da değil. Ah, bu ne böyle?
What?
Aa, telefonumun şarjı bitmiş. Peki ne yapacağım? Çok sıkıcı. Kızlar ne yapıyor acaba? Hepsi telefonlarında oturuyorlar ya. Of, ben bir şey buldum. Yeşil kutuma bakalım. Ha, işte bu. Anlıyorum eğlenceyi. Gerçek havalı televizyon. Rahat odama zar zor sığdı. Buraya da şık Sony PlayStation'ımı koyacağım. İşte şimdi oynayabilirim. Hey kızlar. Oynamak isteyen var mı? PlayStation'ım var. Aa, evet, ben geliyorum, süper. Hadi eğlenelim. Al, bu senin için. Harika, ne oynayacağız? Şimdi seni yeneceğim. Hayır, ben seni. Evet, bu çok havalı. Hey, orada neler oluyor? Ben de istiyorum, birlikte yapalım. Bakalım ne varmış orada. Merhaba kızlar.
What?
Hmm, daha önce gelmeliydiniz.
Of ya, ne yapacağız? Aa, benim bir fikrim var. Ne demek istiyorsun? Bak elimde ne var? Pembe monitör. Ama hepsi bu kadar değil. Sadece ikimiz için güzel V R gözlüklerim var ve özel uzaktan kumandalarım. Şimdi inanılmaz derecede eğleneceğiz. Benimle Minecraft oynar mısın? Harika, süper. Bu PlayStation'dan daha eğlenceli. Pekala, hadi bakalım. Al kumandayı. Şimdi güzel eğleneceğiz. Vay be, bak ellerinde ne var? Minecraft V R oynuyorlar mı? Vay canına, ben de istiyorum. Ben de, hadi bir bakalım. Merhaba kızlar. Ne? Neden bizi rahatsız ediyorsunuz? Hayır, zaten meşgulüz. Ne kadar kabalar, oynamamıza izin vermediler.